Merhaba, İmzalı Filmler Kuşağı Mayıs ayında dolu dolu birbirinden çok özel filmler var. Bu hafta izleyeceğimiz film Campamento Esperanza adlı bir belgesel. 69 gün yaşam mücadelesi vererek 700 metre derinlikten gün yüzüne çıkmayı başaran madenciler modern zamanın kahramanlık hikayesine imza atmıştı. Şimdiye kadar hiçbir yerde yayınlanmamış ve yaşanmamış insanlık seferberliği sonucunda bütün dünyada saat farkı gözetmeksizin 33 kişinin 60 santimetre genişliğinde bir kapsülden dünyaya yeniden merhaba deyişini canlı yayınla izlemiştik. Miguel Sofia'nın yönetmenliğini yaptığı belgesel işte bu konuya el atıyor. 2010 yılında Şili'de bir maden patlaması sonucunda yer altında esir kalan 33 işçinin kurtuluş öyküsü. Belgesel yapım tüm dünya medyası tarafından manşetlere taşınan olayın bilinmeyen yönlerini araştırıyor. İşçi ailelerinin hayatlarına konuk oluyor ve olay esnasında yaşanan acıları başarılı bir biçimde yansıtıyor. Ağır bir dram olan Campamento Esperanza tüylerinizi diken diken edecek. İyi seyirler.